Yani ben biliyor siz bana kızgınsınız. Ama keşke böyle Deutschland'a gelseydiniz ya da orada yaşayabilseydiniz, o zaman beni anlardınız.
Niye? Sizin Deutschland'da böyle herkes birbirine kazık mı atar?
Nein, anlatamadı ben. Yani ben anladı ki siz burada öylesine çıkmıyor. Ama Deutschland öyle değil ki. Zaten ben başka bir şey söyleyecekti.
Söyleyeceğini söyleyip gitsen de bizim de teneffüsümüz ziyan olmasa.
Şey, Barbie, okul çıkışında bizim kafede ikimiz konuşsak diyorum. Baş başa. Önemli.
Senin söyleyeceğin herhangi bir şey dinlemek istemiyorum Didem. Ben sana güvendim, sen benim arkamdan iş çevirdin. Erkek arkadaşımı aldın ya, daha ne istiyorsun?
Barbie, bitti. Yani bak çok önemli. İkimizin oturup konuşması lazım. Baş başa. Barbie bitti.
Tamam, tamam. Ama bundan sonra karşıma çıkmayacaksın.
Tamam, karşına da çıkmayacağım. Yani çok da